Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte shortslara bakacağız arkadaşlar. Shorts izleyeceğiz. Hemen izleyelim ve videomuza geçelim. Konuşmayacağım arkadaşlar. Siz, siz sadece izleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada hiçbir şey anlamam. Düşündüğünden daha büyük şeyler.
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
Oyun arkadaşlar. Bakalım. Haydi yorumlara yazalım. Sınıfın neysiniz?
Bu defa düşüyorum bu defa. Kürdandan kolları var, tutamaz o kırılırım. Kürdandan kolları var, tutarsam o kırılırım. Bu defa.
Arkadaşlar çözün ve cevabını bana yazın. Biliyorsunuz önce ne yapılıyor? Ne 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 oluyor? Oy. Oklu zombiler basınca.
Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel can't stand.
Şimdi bakalım arkadaşlar.
Cüce gezegenleri koyuyor muyuz, koymuyor muyuz? Koyalım. Koyalım. Hepsini koyalım. Koymayalım. Koyalım ya da koymayalım. Her neyse yani.
Bakın diye bıraktım, o bitti.
Parmaklarınız bir mıknatıs gibi birbirini çekecekler.
Şimdi arkadaşlar birazdan yine video atacağım.
Dikkat! Bu aşırı cool hareketler içermektedir.
Videomuzu burada bitirelim. Yine atacağım.
Öncelikle ellerimizi birleştiriyoruz.